NTV Spor. Galatasaray Teknik Direktörü Domenec Torrent'ten Emre Belözoğlu'na tebrik. Dengeli bir maçtı. Galatasaray, Süper Lig'in 36. hafta maçında Medipol Başakşehir ile golsüz berabere kaldı. Sarı Kırmızılı ekipte teknik direktör Domenec Torrent, mücadele sonrası beIN Sports'a konuştu. Domenec Torrent ne söyledi? Bence çok dengeli bir maçtı. İlk yarıda daha iyi olduğumuzu söyleyebilirim. Biraz daha üstündük. Ama ikinci yarıda da daha çok pozisyon bulduk diyebilirim. Şu anda ligde en formda takımlarından birine karşı oynadık. Antrenörleri Emre Belözoğlu'nu tebrik ederim. Biraz da sakatlıklardan dolayı oyuncular konusunda doğaçlamaya gitmek durumunda kaldık. Fakat oynadıklarından ben memnunum. Sakat futbolcuların son durumu. Haftaya çok zor gözüküyor Omar. Marcão, yavaş yavaş antrenman yapmaya başladı. Omar başlamadı, önümüzdeki hafta maçın hangi gün olduğu da önemli oynayabilmesi için. İspanyol teknik adam, Başakşehir FatihTerim Stadında yapılan maçın ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Karşılaşmanın analizini yapan Torrent, ilk yarı çok dengeli bir maç oldu. Pozisyonlar yakalayabildik. Yakaladığımız kontratak pozisyonlarını bitiremiyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Başakşehir, formda, güzel ve net bir oyun stili olan bir takım. Antrenörleri Emre'yi tebrik ederim. Oyunlarını gerçekten çok beğendim. İkinci yarıda maçı onlar kontrol etti. Biz geri çekilmedik, onlar bizi geri çekilmeye zorladı, diye konuştu. Kulübün karışık bir dönemden geçtiğini dile getiren Domenec Torrent, bu dönemde takım için bu kadar efor sarf eden oyuncularımı tebrik ederim. Eksik oyuncularımız da vardı. Savunmada Alpaslan'ı ayrıca performansından dolayı tebrik ederim, ifadelerini kullandı. Torrent, takımın yavaş bir oyun oynadığının söylenmesi üzerine, iki maç kaldı. Elime geçen takım bu şekilde. Harika bir takım ama özellikleri neyse o. Top ne kadar hızlı giderse o kadar hızlı gider, geri gelirken onları da birlikte getirir, diye bir söz var, şeklinde görüş belirtti. Önümüzdeki iki maça odaklanacağım. Sarı Kırmızılı takımın teknik direktörü, takımda kalıp kalmamanın kendi elinde olmadığını belirterek, önümüzdeki iki maça odaklanacağım, dedi. Hafta içinde basında Galatasaray ile yolların ayrılacağı yönünde haberler olduğunu aktaran Torrent, sözlerini şöyle sürdürdü. Olduğum yerden çok memnunum. İstanbul'da çok mutluyum. Daha da mutlu olduğum şey Galatasaray'da çalışmam. Şanslıyım çünkü gazeteleri okumuyorum, sosyal medyaya bakmıyorum. Gerçek olmayan şeyler çok ilginç. Normalde profesyonel bir ekipte birçok maç üst üste kaybedildiğinde antrenör değişikliği olabilir. Eğer bir hata yapıldıysa bazen kovulur veya yeni kontrat yapılmaz. Doğru olmayan şeyleri duyuyorum. Televizyonda bazı şeyler söyleniyormuş ama neden böyle bir şey yapıldığını anlamıyorum. Herkes kendi işine devam ediyor. İnanılmaz. Başkan BurakElmas ile ne konuştu? Başkan BurakElmas ile ayrılıkla ilgili görüşüp görüşmediklerinin sorulması üzerine 59 yaşındaki teknik direktör, dün bir toplantı yaptık ama takımın durumu ve genel konular üzerine konuştuk.
Yazılan şeyler üzerine bir konuşma geçmedi. Teknik ekip olarak kalan iki maçta mücadele etmeye devam edeceğiz. Bir senemiz daha var. Onun üzerine konuştuk. İsmi Galatasaray olan çok önemli bir kulübü temsil ediyoruz. Bunun altını çizdik, değerlendirmesinde bulundu. Muslera'ya aşığım. Domenec Torrent, Uruguaylı file bekçisi Fernando Muslera'nın performansını beğendiğini belirterek, Muslera'ya aşığım, dedi. Muslera'nın Medipol Başakşehir karşısında iyi bir maç çıkardığını anlatan 59 yaşındaki teknik adam, Muslera'ya güveniyorum. Muslera'ya aşığım. Inaki Pena oynamıyor. Hak etmediği için değil, şu an sakat. Gelecek sezon çok büyük ihtimalle Barcelona'nın ikinci kalecisi olacak. İki çok iyi kalecimiz vardı. Önümüzdeki sene için kalecimiz Muslera. Pena ile konuştum. Kendisine, sportif bir performansla alakalı bir karar değil, dedim. Antrenör olarak kulübün çıkarlarını gözetmem gerek. Gelecek sezon birinci kaleci Muslera olduğu için onunla oynamamız gerektiğini söyledim. Muslera'nın sadece kaleciliğini değil kaptan olarak takıma verdiklerini çok beğeniyorum, diye konuştu. Sportif direktör Pascual Sensibile'nin çalışmalarına seçim sürecindeki yasal sınırlar içinde devam ettiğini vurgulayan Torrent, odaklandığımız şey seçim sürecinde yasal olarak neler yapabileceğimiz. Çok çalışan bir sportif direktör. Bir oyuncuyla görüşürken neyi yapıp neyi yapamayacağını bilmesi lazım ki ona göre konuşsun. Zaten birçok oyuncuyla iletişim kurdu, çalışmayı durdurmadı, her gün çalışmaya devam etti. Genel kuruldan sonra seçim sürecinde var olan kontratlar korunacak ama yeni bir kontrat yapmasıyla ilgili çekinceler vardı. Çok çalışıyor, bütün hazırlıklarını yapmaya devam ediyor. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Dışarıdan kendimizi izole etmek durumundayız. Dışarıda birçok şey söyleniyor ve onlardan etkilenmemek lazım. Yeni bir başkan gelirse Sensibile ile çalışıp çalışmayacağını bilemem, diyerek sözlerini tamamladı. Sporx. Rıdvan Dilmen. Galatasaray, Torrent için lütuf. Rıdvan Dilmen'den yorumlar. Spor yorumcusu Rıdvan Dilmen, Medipol Başakşehir Galatasaray maçını değerlendirdi. Başakşehir 2 puan kaybetti. Başakşehir'in ikinci yarıda oynadığı 30 dakikalık bölüm gerçekten yüksek kalite bir oyundu. Bu maçın sonunda Medipol Başakşehir'in 2 puan kaybettiğini söyleyebiliriz. Torrent beraberliğe razıydı. Torrent ikinci yarının başlarında yaptığı Pulgar değişikliği ile skoru korumaya yönelik bir hamle yaptı. Gençler oynamalı. BarışAlperYılmaz son dakikalarda iki pozisyonun içinde var. Takım böyle bir durumdayken Morutan, Barış gibi isimlerin daha çok forma giymesi gerektiğini düşünüyorum. Forvet için eziyet. Berkan, Taylan ve Pulgar'dan oluşan bir orta sahanın önünde oynamak bir forvet için zulüm gibi bir şeydir herhalde. Pas mı atarlar iftira mı belli değil. Terim kalsa böyle olmazdı. Fatih Terim takımdan çok erken ayrıldı. Takımın başında olsaydı muhtemelen yine şampiyon olamazdı ama cebinde 60 puan olurdu. Burası Uganda değil. Torrent, ligi çok küçümsüyor. Yanlış anlaşılmasın ama burası da Uganda ligi değil. Bu kadronun bu sıralamada yer alacak kadar kötü bir kalitesi yok, bu saygısızlıktır.
Galatasaray, Torrent'e lütuf. Torrent'in taktik disiplin sağlama arzusunu anlayabiliyorum ancak takımın Torrent ile olan puan ortalamasına bakalım, son yılların en kötülerinden biridir. Torrent için özgeçmişine Galatasaray eklemek büyük bir olay. Emre Belözoğlu çok çalışıyor. Emre Belözoğlu bana göre dünya çapında bir teknik direktör olacak. Başakşehir ile 2.00 puan ortalaması yakalamış durumda. Gerçekten çok kafa yoruyor bu işe. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.